Herkese merhaba arkadaşlar. Burası Atatürk Barajı. Anneannemlere geldik. Şimdi size hayvanları göstereceğim. Şunlar kedi. Kediler. Şu da kedi. Ondan sonra başka kediler var. Ondan sonra şurada az önce bir kedi şey çekirgeyi öldürdü. İşte. Hala yaşıyor mu çok emin değilim. Şimdi burası e, ne? Kedi var yine. Kedi. Kuşlar var. Ondan sonra ağaç var. Böcekler var. Ondan sonra kedi var. Burası ne? Arı var. Ondan sonra başka şey var. Ondan sonra ağaçlar, çiçekler. İşte yani burada çiçekler, ağaçlar, öyle şeyler var. Ondan sonra arı falan. Burada var. Ondan sonra çiçek var. Burası. Bahçe. İşte burası da parka gidiyorduk. Yol kapanmış. Kazmışlar burayı. O yüzden yol burada bitti. Hadi bay bay arkadaşlar.